Merhaba arkadaşlar, bugün gemini yap ve yolun sonuna var oyunuyla karşınızdayım. Benim bir sürü malzemem var arkadaşlar oyunda. O oyunda tüm malzemelerimi kullanarak bir tane gemi yapacağım. Gemi yapıp da yolun sonuna varacağım. Varabilir miyim bilmiyorum tabii ama <laughs> varacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Onu söyleyelim. yüz beş altın varmış bu arada. <laughs> Evet. Neyse biz hemencik başlayalım arkadaşlar. Hmm. Şöyle baş, başlangıçta bloklarımızı koyalım. Yolun sonuna varacağız arkadaşlar. Yolun sonuna varacağız. Yolun sonunu göstereceğim size arkadaşlar. Yolun sonuna varacağım. <laughs> Hop, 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 hop. Bir sürü blok, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü bloğum var dediğim gibi arkadaşlar. Tüm bloklarımı harcayacağım. Tüm bloklarımı kullanacağım arkadaşlar. Yere bir tane bile koyacağım blok kalmayacak arkadaşlar. Yalnız şu yüksek, bayağı bir yüksekte yapmak istemiyorum. <laughs> Heh, tamam, şimdi devam edelim. Abi şöyle her yere, her yere böyle arkadaşlar blok koyacağız. Blok, blok olmayan gemi. <laughs> Blok olmayan zaten gemi olmaz da. Aha bitti. İlk bloğumuz tamamen bitti. Neyse biz en üstten alta doğru koymaya başlayalım o zaman. <laughs> Allah. Allah bismillah. Ne yapıyorum ben? <laughs> Arkadaşlar çok çılgın bir tane gemi yapacağız bugün. Evet başlıyoruz. Hmm, gemi gemi gemi. Aha bitti bu da. Bitti bu da. Parçalar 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 parçalar. Üç tane parça koyacağız arkadaşlar. O tabureye oturacak arkadaşlar. Ben tabureye oturacağım. <laughs> Tabureye koy. Bir sürü şey koyacağım arkadaşlar. Bu gemi çılgın gemi. <laughs> Bu ne ya? En tepeye zirveye bir şey koyduk. Kapı zirve yaptık. Şu şuraya gelse. Dümenler, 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 dümenler. <laughs> Dümen de koydum bir sürü. Kapı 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 koyacağım şimdi. Cam koyacağım. Her şeyi koyacağım. Yalnız, yalnız böyle geminin önüne de koymalıklar falan koyuyorum arkadaşlar. <laughs> Ya yani. Allah. Arkadaşlar feci bir şekilde gideceğiz. Oo, ben ne yapıyoruz? <laughs> Arkadaşlar ne yapıyoruz biz böyle? Allah kafamın üstüne koydum. Bir sürü sandığım da var. Sandıklarımı da iş, sandıklarımı da koyacağım. Şu anda küçük olabilir ama arkadaşlar büyüyecek. Büyüyecek bu. Baya baya büyüyecek arkadaşlar. Bu baya güçlü bir tane gemi oluşacak yani. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Baya güçlü bir tane gemi yapıyorum şu anda. Çünkü daha önceden böyle yaptım arkadaşlar, vardım. <laughs> Şu anda aynı, aynı benzerini yapmaya çalışıyorum. Abi bu ne ya? Sandıklar bayağı büyük.
Arkadaşlar çok kocaman bir tane gemi yapacağım Dedi, <laughs> dediydim de bu kadar da beklemem yani arkadaşlar. Çok çok kocaman oldu bu. Daha büyüğünü mü yapacağız? Arkadaşlar bayağı fazla blok koyuyorum. <laughs> Tak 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 tak. Buralarda koy, önlerde koy, yanlarda koy, her şey, her yer, <laughs> her yerde blok olacak arkadaşlar. Blok, blok canavarı gemisi. <laughs> Geminin adı da blok canavarı arkadaşlar bu arada. Abi çok küçük oldu şu anda ya. Kocaman yapacağız arkadaşlar biz bunu şimdi ama. Bakın böyle büyütüyorum. Böyle bir sürü bloğum olduğu için <laughs> hepsini tek bir küçük alana sığdırmayacağım tabii ki. Böyle yaptım. Böyle etrafta duracak bu bloklar. Ama yolun sonuna varabileceğimi bilmiyorum tabii. Allah. Allah bismillah, ne yapıyorum ben? <laughs> Gençler ne yapacağımızı anladınız herhalde diyorum da bu ne böyle? En son koltukları koyacağım arkadaşlar. En son etrafa bir sürü koltuk döşeyeceğim ya. Ama benim koltuğumu da böyle zor, çok zor kırılan bir tane taşın üstüne koyacağım. Böylece sağlam kalacağız diye düşünüyorum. <laughs> Her neyse, hadi hadi hadi. Abi böyle kocaman bir tane parça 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 parça. Abi her yerde parça var. Bu ne be? <laughs> Parça delisi gemi. Betonlar da koydum. Arkadaşlar bu gri olanlar betondu. Altımızı obsidiyana kapladım. <laughs> Bu ne ya? Mermerler koyuyorum şu anda etrafa. Şura mermerlerde, o yüzden dolayı mermerlerimizi koyuyoruz. Ve coşuyoruz. <laughs> Allah bu ne ya? Arkadaşlar vallahi çılgın gemi yap yapacağız dedim ya. <laughs> Al size çılgın gemi yapımı. üç yüz tane tüm bloklarınızı kullanıyoruz ve yolun sonuna varıyoruz. Aa, bu ne ya? Coştum coştum. <laughs> Coştuk. Aa, bu ne? Çok kocaman bir tane gemi yaptım ben. Ne yapıyorum? Arkadaşlar ilk yaptığımdan da çılgın oldu bu. Abi bu ne ya? Hatta ilk yaptığımdan daha da geniş oldu. Her neyse. <laughs> Daha fazla parçam var, o yüzden dolayı daha fazla yapabiliyorum şu anda. O yüzden dolayı abi uğraşıyoruz. Yani ama birazdan tabii ki de yeni parçalar da alacağım sandıklardan arkadaşlar. <laughs> Parça almazsak başaramayız. Başaramazsak gösteremeyiz. <laughs> Yani o yüzden dolayı. Parçalar alacağız yani. Arkadaşlar bunlarsa yolun sonundan çıkıyor. Bir şey anlamadım. Bunlar ne işe yarayacak?
Kral tahtı. Bir tane kral tahtımız <laughs> olacak tabii ki ama ben kral tahtında oturmuyorum arkadaşlar. Çünkü kral tahtında otur oturmak istemiyorum. Kral taht. Kral tahtı koyacağım parçaya sığmıyor çünkü. Arkadaşlar ben çılgın çılgın şeyler yapıyorum şu anda. Koydum bunu da. Toplar da koy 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 koy. <laughs> Allah, çılgın çılgın. Çılgın çılgın gemiler. Çılgın çılgın gemiler. Şunları da koy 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 koy. Heh. Tam oldu. Çok güzel. Abi yalnız nitroyu koymadık. Abi balon, balon zamanı. Balonları da koyalım. Gençler balonlarımızı da koyacağız tabii ki. Hmm. Şimdi boks eldivenlerimizi koyalım. İki tane boks eldivenimiz var çünkü. Dragon yumurtası. Üç tane kumumuz var. yirmi iki tane kömürümüz var. Onları da koyalım. Abi, <laughs> çılgın çılgın gemiler. <laughs> Videonun adı da çılgın çılgın gemiler <laughs> olacak arkadaşlar. Çılgın çılgın gemiler, çılgın çılgın gemiler. Allah bismillah. Tamam. Gençler şimdi. Heh, tamam, ben benim sandalyemi sandalyemi üstüne koyacağım şey bu arkadaşlar. Çok zor kırılıyormuş bu. Yani öyle diyor adamlar. Jetpack'imizi sırtımıza takalım. Çünkü birazdan arkadaşlar kocaman bir yolculuğa başlayacağız. Birazcık da arkaya nitro koyacağım. <laughs> Çılgın gemiler. Çılgın gemiler iş başında. Şimdi anam şunlar kalmış. Şimdi parça alacağım arkadaşlar. Çünkü o her çünkü her yer, tüm parçalarım bitti. Azıcık azıcık daha parça alıp bence güçlendirmek <laughs> lazım daha da gemiyi. Masayı koy. beş tane bayrağımız varmış. beş tane bayrağı da şöyle <laughs> öne koy. Arkadaşlar bunlar hep koruma. Abi. Heh. Tamam. Koydum. Bunu da koydum. Daha sonra daha sonra şunları da koyalım. <laughs> Daha da çıldıralım. Daha sonra taburem nerede benim? Heh. Arkadaşlar bu da benim <laughs> koltuğum. Tabureye oturacağım ben. Tabii ki etrafa da tabure koyacağım. <laughs> Allah'ım ya.
Tamam, şimdi olmazsa bir de parça alalım arkadaşlar. Sonra da yolun sonuna varmaya doğru başlayalım. Yok, veyahut da parça biriktir. <laughs> Arkadaşlar veyahut da en güçlü parçayı alalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Gidiyoruz. Yes. Oh. <laughs> Bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar coştum galiba. Bu ne ya? <laughs> Bu ne? Yeah. Gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar gidiyoruz. Gördüğünüz üzere çok çılgın bir şekilde gidiyoruz ama. Abi bu ne ya? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Böyle gemi yapan yok yani. <laughs> Abi bak oradan da döneceğiz. <laughs> Abi her yere çarptı gemi. Oo, çok güzel. <laughs> Hala daha gidiyoruz. Yeah. <laughs> Yeah, çok güçlü. Çok güçlü gemi yaptık. <laughs> Allah'ım hadi gidiyoruz arkadaşlar. Yılbaşı ile ilgili şeyler de gelmiş. Onlara varacağız tabii ki de bugün. <laughs> Abi adamlar gidiyor. Adamların bir tanesine rastlar mıyız? Aha, bir tanesi daha yeni yola çıkmış galiba. Yol çıkanlar var mı? <laughs> Gelsin küçük kaç kişi. Kimse yola çıkmıyor. Şu anda arkadaşlar burası Elias. Sonra üç, şu üç yer medium. Burası da bu dört yerde hardmış. Geçeriz ya. Biz geçeriz. <laughs> Sağlam gibi yaptık. Hop, bir şey olmadı. Çarpıyoruz ama bir şey olmuyor arkadaşlar. Abi, abi sandıklarımızı açalım. Sandıkları açıyoruz. <laughs> Çılgınız. Evet, gemimiz <laughs> hala da ilerliyor bu ya. Normalde bayağı ileride patlarım ben arkadaşlar. <laughs> Yani bu, e, yani şöyle diyeyim. Medium'un sonuncusunda normalde gidiyor gemi. Ama bu sefer gitmez diye düşünüyorum. İnşallah gitmez. <laughs> Çünkü tüm parçalarımı kullandım. Güzel, tüm parçalarımızı kullandık. Gidiyoruz. Hatta gidiyoruz. <laughs> Uzaklara gidiyoruz. Hazineye gidiyoruz. Yolu açın, yolu açın. Hazineye gidiyoruz biz. Yolu açın. Yolu açın. Hazineye gidiyoruz biz. <laughs> Yumruk. Yumruk, yumruk. Yumruk, yumruk. Yumruk, yumruk. Yumruk, yumruk. Arkadaşlar yumruk atıyorum. <laughs> Abi çok çılgındı ya. Böyle gemi mi yapılır? Abi bir tane hazine uçuyordan gidiyor. Çok güzel. Evet, medium'a geçiş yaptık arkadaşlar. Hediye Tycoon. Burası ilk yerimiz yeni gelen. Daha yeni gelen yer. Aha, aha. Adam nasıl uçuyor? Adam nasıl uçtu? Adam uçtu arkadaşlar. <laughs> Al al. Adam roketle uçtu gitti arkadaşlar. Aa, sandığa bak. <laughs> Arı gibi. <laughs> Arı gibi arı yolluyor bakayım. Abi şuna bak ya. <laughs> Aha, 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 aha. Sike. Arkadaşlar şimdi iki, Edim'in ikinci yeri sirk. Abi zaten çok zor. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Zaten aşağıdan geliyor. Arkadaşlar üç yüz tane şey atıyorlar. Ee, işlemez bu gemi, işlemez. <laughs> Hop. Oo. Bak arkadaşlar, bakın zaten bir tane parça bile gitmedi ya. Parça gönderemiyorlar arkadaşlar. Çok çılgın bir gemi yapmışım. Arkadaşlar bir parça bile gitmedi. Bu ne ya? Çok kolay oldu. <laughs> Çok rahat bir şekilde ilerliyoruz. Aha, beyazdan geliyor bir tane arkamda hemen. O da şimdi geçecek. Buraya. Aha geldi. Aa, adam ne yapmış öyle? Aa, sadece zemine sarı bir şeyler koymuş. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Allah'ım adam çılgın arkadaşlar. Ama buraya kadar da gelmeyi başarmış. Değişik. <laughs> Allah, adam takla atıyor. Arkadaşlar adam çılgın çılgın gidiyor. <laughs> Bize bak. Adam nasıl böyle ilerliyor ya? Yalnız bir de bayağı sağlam bir tane gemi yaptım ya. Gerçi o benimkinden daha küçük olduğu için hızlı ilerliyor olabilir ama benimki daha büyük, daha fazla parça var yani yavaş yavaş gidiyoruz. Her şeyi, hiçbir şey bize işlemiyor. Bak bir tane tatlı şey gitti. Yani <laughs> anca bir tane gitti yani. <laughs> Düşün, çok güçlü bir tane gemi yapmış arkadaşlar. Oo, önden de parçalar gidiyor. Lambur lumbur ora, orası herhalde onu alır. Evet aldı. Onu da alır. Taş sen de onu alırsın. <laughs> Abi bunlar hepsini alıyor ya. Bombalar bize kaldı. Bombalar bize kaldı. Bombalar çok hasar veriyor ya. Aha tak gitti. Tak gitti. Bundan sonraki yer çoraplı. Aa harta geçmişik. Arkadaşlar harta geçmişik. Aa abi çamaşır makinesi. Düşmeye, düşme çamaşır makinesinin içine. Çamaşır makinesinin içine düşmek istemiyorum.
Düşünce bayağı bekletiyor çünkü. Hayır, hayır. Oh, en azından suyun da olduğu yere denk gelmiş. Galiba. Hayır. Beyazlı da burada. Aa, bir tane küpü var. İlerliyor mu beyazlı? Bir tane küp var burada. Abi küp kaldı galiba. Allah'ım hiç. Onu yetişirim. Evet, yetişti. <laughs> Abi adamın küpü var sadece. Bir tane küple mi gidiyor adam? Ya adam orada kalmış. <laughs> Arkadaşlar galiba herkese farklı oluşuyor. Galiba adam şu anda orada kaldı. Aha. Evet, adama fark attık. Aa arkadaşlar yüzmek yasak. Buradaki su. Sular çekiliyor ve taşlar çıkıyor. Ay. Burası işte çok zor. <laughs> ama, ama bu gemi buraya da geçer. Evet, geçer miyiz arkadaşlar? Haydi bismillah. Arkadaşlar şelalenin oradayım. <laughs> Geminin geldiği hale bakın ya. <laughs> Arkadaşlar gemi çok pert oldu. Gördüğünüz üzere zaten küçücük bir alanda kaldım. <laughs> Hayır. İnşallah düz düşeceğim. He. Bundan sonra da herhalde işte bu arkadaşlar, sandık orada. Sandığı gördüm. Gaza basıyorum. Roket. Allah, roketler bayağı güçlüymüş ya. Ne geçti birden daha hızlı gidiyorum. Yardırıyorum. Aa, gemi önüne geçti. Her neyse biz koş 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 koş. Gaza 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 gazlayalım, gaza basalım. <laughs> Abi bu ne? Arkadaşlar sandığa gidiyorum, sandığa gidiyorum. Yeah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bitirdik. Evet, cep <laughs> kim gitti? <laughs> Yılbaşı sandığı açıl. Oo, ye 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 ye. Paracıklar paracıklar paralar geldi. Oo, oo, yüz beş dolar. <laughs> Şimdi bir sürü kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve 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 yeah. <laughs> Arkadaşlar iki yüz on gold'um olacak şimdi. İzliyoruz. <laughs> Para bayağı hızlı artıyor. İşte bu. Arkadaşlar bay bay, abone olmayı unutmayın.